Geçtiğimiz hafta vatandaşlar uykudayken Bolu'daki Grand Kartal Oteli alev topuna döndü. İçi ve dışı ahşap kaplı olan bina saatlerce yandı. Ortaya çıkan tablo ise Türkiye'nin yüreğini dağladı. Yangın faciasında otel 78 kişiye mezar oldu. 78 kişinin arasında Ufuktepe İlkokulu'nda sınıf öğretmenliği yapan Habibe Çetiz de vardı. Öğretmen Çetiz, eşi Ahmet Çetiz ile çocukları Vedat Çetiz, Esat Çetiz ve Sedat Çetiz yangında hayatını kaybetti. Çetiz ailesi Ankara'da Gölbaşı Mezarlığı'na defnedildi. Ufuktepe İlkokulu öğrencileri ve öğretmenleri için yarı yıl tatilinin ardından ilk ders zili buruk çaldı. İlkokulun öğretmenler odasını sessizlik bürüdü. Dışarıda Çetiz öğretmenin velileri ise hüzünlü bakışlarla çocuklarını sınıfa uğurladı.
Habibe öğretmen gerçekten örnek bir öğretmendi. Yani bunu söylemek hala kendime gelemedim yani. Mekanı cennet olsun. Hala dua ediyoruz inşallah. Yani örnek bir öğretmendi dediğim gibi insanlara karşı böyle çok böyle samimiydi. Yani hiçbir şey böyle yapmacık olarak değildi yani. Her gittiği bölümde kendini belli ediyordu yani. Benim
Kendisi gerçekten de okulumuzun çok değerli bir öğretmeniydi. Çok sessiz, yani kimseyi kırmayan bir öğretmendi. Gerçekten de kendi velisi değilim ama okulda tanıdığım bir öğretmen. Bizim için çok, biz çok üzüldük ya, çok yıkıldık. Öğrenciler keza öyle. Çok üzüldüler. Yani çok değerli bir insandı gerçekten de, yani bizde çok değerli bir insandı.